Bedeli eee, pek de hafif değil anlaşılan. Duygularını sağlıklı ifade edemeyen erkeklerde mesela depresyon daha geç fark edilebiliyor.
Çünkü göstermiyorlar.
Aynen. Öfke çok daha kontrolsüz, çok daha yıkıcı şekillerde patlayabiliyor. Yalnızlık hissiyle başa çıkmak da zorlaşıyor. Çünkü o bastırılan duygu şey, e, buhar olup uçmuyor ki.
Tabii.
İçeride birikiyor, birikiyor ve sonra ya bedensel bir sorun olarak ya da işte o ani öfke patlamaları olarak çıkıyor ortaya. İlişkilerde derinlik kurmayı da engelliyor tabii bu durum.
Anladım. Peki madalyonun diğer yüzü, kadınlar. Onlar da sürekli aşırı duygusal, ne kadar çok ağlıyor gibi etiketlerle başka türlü bir baskı altında kalmıyor mu? Yayın bu konuda ne diyor?
Kesinlikle kalıyorlar. Ve bu, yani bu etiketlenme de en az diğer uç kadar yıpratıcı olabiliyor. Bir kadın ağladığında ya da üzüntüsünü, kırgınlığını belli ettiğinde çok kolay bir şekilde abartıyor, mantıksız davranıyor ya da düpedüz zayıf diye damgalanabiliyor.
Evet, bu da var.